Türkiye Diyanet Vakfı kurban bağışlarını dünyanın dört bir yanında muhtaçlara ulaştırmaya devam ediyor. Türkiye Diyanet Vakfı gönüllüleri Kırgızistan, Azerbaycan, Çad ve Gine'deydi. Türkiye Diyanet Vakfı'nın vekaletle kurban kesim organizasyonuyla muhtaçlara kurban eti ulaştırdığı ülkelerden biri de kardeş Kırgızistan'dı. 1700 hisse kurban eti dağıtıldı.
Dağıtma işimiz sürecek. Bizim için mutluluk verici, Türkiye Cumhuriyeti için mutluluk verici. Kırgızistan'da bu şekilde kardeşlerimize yan yana olmak bize huzur ve mutluluk veriyor.
Dağıtımlar Türkiye Diyanet Vakfı'nın başkent Bişkek'te yaptırdığı İmam Serasi Camii merkezli olarak organize edildi. Ahıska Türklerinin yoğun yaşadığı köylerde ve ülkenin 7 bölgesinde kurban eti dağıtımı yapıldı.
1700 hisse kurban burada kesildi. Kırgızistan'ın her tarafında, yani Isıkgöl'den efendim Batıken'e kadar, Bişkek'te, Oş'ta, her tarafta, her bölgesinde biz bu kurbanlarımızı dağıttık. Yaklaşık 10.000 aileye biz ulaştık.
Bağışçıların kurbanları Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de de 1990'lı yıllarda Ermeni işgali sonrası ata yurtları Karabağ'dan göç etmek zorunda kalan kardeşlerimizin sofralarına da ulaştı. Türkiye Diyanet Vakfı gönüllüleri çocuklara oyuncaklar da hediye etti. Burası ise Afrika ülkesi Çad. 1850'li yıllarda Çad'a yerleşen Osmanlı subaylarının torunları Türk hayırseverlerin desteğiyle bayram sevinci yaşadı.
Çad'da özellikle başkentte ve Habeşe bölgesinde bu ailelerin varlığını öğrenmekle birlikte Türkiye Diyanet Vakfı olarak yaptığımız çalışmaları özellikle ecdadımızdan olan, Türk aileleri olan bu kardeşlerimizle birlikte faaliyetlerimizi onlara yönelik yapmaya başladık.
Gine'de de 300'ü büyükbaş 2100 kurbanın vekaletle kesimi gerçekleştirildi. 10.000'den fazla aileye dağıtım yapıldı.
Mümkün olduğunca en fakir olan halkları seçmeye çalışıyoruz. Cidden riskli bölgeler, tehlikeli yerler ama biz neticede Diyanet Vakfı'nın gönüllüleriyiz. Dünyanın her tarafına ulaştırmak için bütün imkanları seferber ediyoruz.
Gineli ünlü kadın basketbolcu Batuli Kamara, Türkiye Diyanet Vakfı'nın Gine'deki kurban kesim alanlarını ziyaret etti ve kurban dağıtımı organizasyonuna katıldı. Kamara, TDV yeleği giyerek bağışta bulunanların isimlerini okudu.
Mustafa Emre, Mustafa Ertuğrul.